Beşiktaş deplasmanda Alanyaspor'a iki sıfır mağlup oldu. Biz de bu maçın tartışmalı pozisyonlarına, daha doğrusu tartışmalı pozisyonuna, hakem yönetimine yapay zekamız ChatGPT ile birlikte bakacağız. Değerli izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Şimdi direkt hız kesmeden videomuza geçelim. Bu geçtiğimiz maçta sadece bir tane kritik pozisyon oldu. Ondan dolayı sadece bir pozisyonu konuşacağız. Ama hakeme genel yorumumuzu uzun tutacağız. Hem ben hem ChatGPT. Yani hakem nasıl maç yönetti, maç içinde genel tavır nasıldı? Bunları uzun uzadıya konuşacağız. Şimdi ilk pozisyonumuzla başlayalım. İlk pozisyonumuz ve tek pozisyonumuz kırk beş artı ikinci dakikada Alanyaspor'un kazandığı penaltı pozisyonu. Bu pozisyonda hem sarı kart konuşacağız hem penaltıyı konuşacağız. İlk olarak bence penaltı net bir şekilde doğru. Çünkü formadan net bir şekilde indiriyor. Çok net bir penaltı var. Faul yapan kişi Beşiktaş'ın yeni transferi Tiago Djalo. Yaptığı faul de bence kırmızı kart olmalıydı. Hakem burada penaltı kararını doğru verdi ama sarı kart bence yanlış. Çünkü oyuncu topu Tiago Djalo'dan kurtardığı anda yanında hiç kimse kalmıyor. Bir Felix Uduokhai var. O da kendisine bayağı uzak. Ya arada bayağı mesafe var. Oyuncu şut çekecek vakte de alana da sahip o bölümde. Ondan dolayı bence burada kırmızı kart kararı çıkmalıydı. Yani kırmızı kart artı penaltı olmalıydı. Hakem sarı kart artı penaltı verdi. Maçtaki tek pozisyonda da böyle bir yorum yaptım ben. ChatGPT'nin yorumuna bakalım şimdi o ne demiş.
kırk beş plus ikide Alanyaspor'un kazandığı penaltıda Djalo, rakibin formasını ceza sahası içinde belirgin şekilde çekiyor ve oyuncunun dengesini bozuyor. Hakem için bu pozisyon oldukça net bir ihlal. Penaltı kararı doğru. Sarı karta gelince burada açık bir gol şansı yok ama bariz bir faul var. Bu yüzden sarı kartın çıkması da kural gereği doğru bir karar. V A R da pozisyonu kontrol etti ve müdahalenin net olduğunu teyit etti. Yani hem penaltı hem de sarı kart yerinde bir karar.
ChatGPT de sarı kartla penaltıyı da doğru bulmuş benden farklı olarak. Ben kırmızı kart artı penaltı demiştim. ChatGPT benden farklı düşünmüş. Tabii sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. Sizce bu pozisyonda penaltı artı sarı kart mı doğru karar yoksa kırmızı kartla çıkmalı mıydı? Hakem burada eksik mi kaldı? Bunda da sizin yorumunuzu bekliyoruz. Şimdi hakemi değerlendirmemize ve on üzerinden puanımıza geçelim. Maç içinde hakem bence çok kötü bir performans sergilemedi. Yani birkaç tane daha kart çıktı. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane Beşiktaş bu sarı kartın dışında, bir tane de Alanyaspor sarı kart gördü. Onların hepsinde karar doğruydu. Ama burada kırmızı kart vermemesi bence bir hataydı. Yani maçın dengesini güzel kurmuş olsa da burada bu kırmızı kartı da vermeliydi. Genel olarak oyunun akmasına izin verdi. Faul standardı güzeldi. Ondan dolayı güzel maç yönettiğini düşünüyorum ben. Ama tek kritik pozisyonda kaçırması da büyük eksi.
Benim ondan dolayı hakeme puanım on üzerinden altı buçuk. on üzerinden altı buçuk. Bu puanı da şu anda düşündüm bu arada. Anında söyleyeyim, puanım altı buçuk. ChatGPT hakeme kaç puan vermiş, hakemin yönetimini nasıl değerlendirmiş, buna bakalım. Bayağı uzun bir yorum bizi bekliyor.
Alanyaspor Beşiktaş maçında hakem genel olarak oyunun kontrolünü elinde tutmayı başardı. Maçın tansiyonu zaman zaman yükselse de kararlarında tutarlı bir çizgi sergiledi ve pozisyonlara yakın durarak otoritesini hissettirdi. Maçın en kritik anı kırk beş plus ikide yaşanan penaltı pozisyonuydu. Djalo'nun Alanyasporlu oyuncunun formasını ceza sahası içinde belirgin şekilde çekmesi hakem için çok net bir ihlaldi. Penaltı kararı doğruydu. Ayrıca açık gol şansı olmadığı için Djalo'ya gösterilen sarı kart da kural açısından doğru bir uygulamaydı. V A R da pozisyonu inceledi ve müdahalenin net olduğunu teyit ederek kararı destekledi. Genel faul standardı dengeliydi. Hakem küçük temaslarda düdük çalmadı, oyunun akışını bozmadı ama bariz faullerde net şekilde düdüğünü çaldı. Bu oyuncuların kararları daha kolay kabullenmesini sağladı. Kart yönetiminde de ölçülü davrandı. Oyunun doğası içinde kalan sertliklerde uyarıyla geçti, tehlikeli müdahalelerde doğru zamanda kartına başvurdu. Avantaj kuralını da başarılı şekilde kullandı. Pozisyonun devamında avantaj oluşmuyorsa hızlıca geriye dönüp faulü verdi. Böylece hem temponun düşmesini engelledi hem de adalet duygusunu korudu. Yardımcı hakemlerle uyumu da yüksekti. Ofsayt bayrakları zamanında kalktı ve V A R ile iletişimi netti. Küçük eksiklik olarak orta sahadaki bazı pozisyonlarda düdükleri bir tık gecikti ama bu maçın genel akışını olumsuz etkilemedi. Maç boyunca vücut dili otoriterdi, oyuncularla gereksiz diyaloğa girmedi ve maçın tansiyonunu dengede tuttu. Hakeme puanım sekiz on.
ChatGPT yine klasiğini bozmadı ve hakeme diğer iki maçta da olduğu üzere sekiz puan verdi. ChatGPT bu hafta full sekizlerle ilerliyor. Gerçi hakemlerle hiçbir zaman da fark düşünmedi büyük pozisyonlarda. Genelde de küçük pozisyonlardan iki puan kırıyor. Ondan dolayı on üzerinden sekiz verdi. Ben on üzerinden altı buçuk verdim. Ama şimdi ChatGPT kırmızı kart diye düşünse belki daha farklı bir puan da verebilirdi. Genel olarak yorumları böyleydi ama sanırım ChatGPT için en kritik nokta avantajlar oluyor. Çünkü her seferinde avantajları yorumun içine katıyor, yorum kısa da olsa uzun da olsa. Değerli izleyicilerimiz, Alanyaspor Beşiktaş maçı hakem değerlendirmemiz bu kadardı. Sizlerin de yorumlarınızı yorum kısmında bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.